Biz kardeşiz. Benim için şu Kürt, bu Türkmen, bu Alevi, bu Sünni, bu Çerkez, bu Laz, bu Boşnak yok. Benim için yaratılmışı severim, Yaradan'dan ötürü anlayışıyla insan var karşımda. Onun için de insanı esas alacağız. Burada kardeşlerim elbette mahalli bazda birbirleriyle mücadele edecekler. Sözümün sonunda tekrar diyorum, birbirinizin yüzüne bakamayacak eleştiriler yapmayın. Ve kardeşçe yapın. Benim için bütün partiler eşit mesafededir. Hepimizin ayrı programı var, ayrı düşüncesi var ama ülkenin insanlarıyız. Ben bir partiye net tavırlıyım, bunu da söylüyorum. Geçen bazı yerlerde eleştirmişler. Söylüyorum. Eğer demokratik